Sadece Kudüs'ten bahsetmiyoruz. Bugün Tel Aviv'de işgal edilmiş bir İslam toprağıdır. Ve Allah'ın izniyle gün gelecek, bu Siyonistler işgal ettikleri Tel Aviv'den de defolup gitmek zorunda kalacaklar. Peki hocam, Tel Aviv'den de defolup gideceklerse bu İsrail'in başkenti neresidir? İsrail'in başkentini alemlerin Rabbi olan Allah'ımız belirlemiştir. İsrail'in başkenti cehennemin dibidir Allah'ın izniyle. Ve buradan Trump'a da sesleniyoruz. Ey Trump, İsrail'in başkenti olarak Kudüs'ümüzü ilan ettin. Ve elçiliğini de bir an önce Kudüs'e taşımaya çok meraklısın. Eğer elçiliğini bir yere taşıyacaksan A B D elçiliğini Kudüs'e değil cehennemin dibine taşımaya hazırlan diyoruz ona da.